Ve mehyâye ve memâti lillahi rabbil alemin. Ey Resulüm, söyle onlara, kul de ki namazım, kurbanım, ölümüm, hayatım, yani bütün ibadetlerimin çeşitleri alemlere, alemler için Allah'a yapıyorum. Lillahi Rabbil alemin. Bütün. La şerike leh. Ona ortak koşmuyorum. Sizin gibi ben putlara tapmıyorum. Yok şu putmuş, yok şu, yok bu, yok. La şerike leh. La fi rububiyetihi ve la fi uluhiyetihi ve la fi esmai ve sıfatihi. Ne rububiyetinde, ne uluhiyetinde, ne isim ve sıfatlarında onun eşi benzeri yoktur ve ona ortak koşmuyor. Ve bizâlike umirtu. İşte ben buna emrolundum. Ve ene evvelul muslimin. Ve ben Müslümanların ilkiyim. Yani öncüsüyüm, rehberiyim di onlara. İşte bana uyun, bunları söyleyen Allah'tır. Allah'tır. Bakınız Allah sizi seviyor. Helak etmek istemiyor. Bunu uyarsanız. Uyarıyor. Yarın ya Rabbi duymadık dememeniz için bunlar Tebareke ve Teala size bildiriyor. Evet. Kul ya Muhammed onlara اَغَيْرَ اللّٰهِ اَبْغِي رَبًّا وَهُوَ رَبُّ kulli şey. Yani her şeyin Rabbi Allah'tır değil mi? Buna rağmen ben başka bir Rab mı arayacağım? Sizi yoktan var eden Allah, halk eden Allah, rızık veren Allah, kainatı çepeçevre kuşatan Allah varken, dururken ben başka Rab mı arayacağım? La ilahe illallah. O her şeyin Rabbi iken ben başka Rab mı arayacağım? وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ اِلَّا عَلَيْهَا. Rabbu kulli şey, o Rabbu kulli şey, her şeyin Rabbi iken ben Rab mı arayacağım? İşte وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ اِلَّا عَلَيْهَا. Her nefis ne kazandıysa onundur. Onundur. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Kötüyse kötü. Evet. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Yani her nefis kendi günahlarından mesuldür. Kimse kimsenin günahlarını taşımayacak.
Allahu Ekber. İşte kıyamet gününde Allah diyor ki o mücrimler yahmilûne evzârehum kâmileten yevmel kıyâme. Yahmilûne evzârehum kâmileten yevmel kıyâme. Nahl suresi 25. ayet. Kıyamet gününde böyle günahları böyle sırtlarında böyle taşıyorlar böyle. Gelecekler. İşte o gün kimse kimseye yardım etmeyecektir. Herkes nefsi, nefsi, nefsi. Düşünün ki bir adam cennete girecek, bir iyiliğe muhtaç. Oğlum, Ahmet, Mehmet neyse. Yavrum bana bir iyilik ver. La ya ebeti la diyecek. Hayır babacığım. Limâze? Neden? Çünkü daha o çocuk hesabını görmemiş. Ya. Belki o çocuk o iyiliğe muhtaç olacak. Nefsi, nefsi. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. O gün anne babadan, çocuk evlattan, kardeş kardeşten, herkes herkesten kaçacak. Herkes. La ilahe illallah. ثُمَّ اِلَى رَبِّكُمْ مَرْجِعُكُمْ. Ondan sonra Rabbinize döneceksiniz. Diyor ya, وَاتَّقُوا يَوْمًا.